Dün itibariyle Pokemon'un TCG oyunu çıktı ve gacha olayı yine bunda da olduğundan dolayı kanalda yer vermek istedim. Gerçi kanalda yer vermek istememin tabii ki en büyük kısmı büyük bir Pokemon hayranı olmam ama özellikle güzel ülkemde Pokemon kartı koleksiyonu yapamayacağımdan dolayı bu oyun biraz ilaç gibi geldi diyebilirim. Peki nedir bu TCG oyunu? Gelin sizlere kısaca özetini geçeyim. Aslında özünde gerçek hayatta nasıl bir Pokemon pack alıp içinden rastgele kartlar çıkartıyorsanız tamamen aynı mantıkta oyunda her 12 saatte bir paket açma hakkınız oluyor. Tabii bu hakları farklı etkinlikler, günlük görevler, kart savaşları gibi şeyleri yaptıkça da yine kazanmanız mümkün. Sadece tabii kartı açtım bitti olayı da yok çünkü bu kartların koleksiyonunu yapabildiğiniz gibi aynı zamanda farklı oyuncularla veya oyunun hazırladığı botlara karşı gym savaşları mantığında savaşıp kartlarınızı yine kullanabiliyorsunuz. Kısaca şöyle bir kart açma olayının üstünden geçeyim. Büyük ihtimalle dönemden döneme bu ana sayfada duran kart paketleri değişecek. Yani elinizi çabuk tutmanız da bayağı önemli. Hani klasik gacha oyunlarındaki banner sistemi gibi de düşünebilirsiniz burayı. Paket hakkı geldiğinde bu kısımdan paket alıp açıyor ve kısaca şansa kart çıkartıyorsunuz. Evet dostlar, saat gecenin 1.30'u ve videonun arasına şöyle bir ekleme yapmak istedim. Belki sesim de garip geliyor olabilir saat geç olduğu için. Şöyle döndürüp bir şansa bir de ne çıkarsa artık kutu açılımını da göstermek istedim sizlere. Spoiler iyi. Aa, bir dakika. Bir şey var. 3 4. Oh siktir lan. YouTuber şansı. Yani ben bunu hiç beklemiyordum. Çok çok iyi oldu yani şu an bağıracaktım da daha saat gecenin 1.30'u dediğim gibi. Gecenin şansı mı dedik buna biz? Şöylece bir döndürelim. Sen benim uğurlu kartımsın, gel bakalım. Spoiler. Var mı bir şey? Ah yok artık yani bence de olmasın zaten. Tabi Wonder Pick diye bir sistem daha var oyunda. Bu kısımda oyuncuların açtığı paketlerden seçme hakkınız oluyor. Yine buranın da ayrı bir enerjisi var bakın. Bu enerji dolunca burada işte yazan gerekli enerjiyi harcayıp adamın çıkarttığı kartlardan birini kapalı şekilde seçme hakkınız oluyor. O kısımda da şansınız yaver giderse yine iyi şeyler almanız mümkün. Ha tabi bu sistemde oyuncudan bir şey de eksilmiyor normal olarak. Sadece adamın çıkarttığı kartlardan birisinin kopyasını alıyorsunuz. Kart açmaya son bir şey daha eklersem hani diğer gachalardaki gibi bir pity sistemi var mı? Açıkçası ben de bilmiyorum. Fakat siz paket açtıkça altta bir puan birikiyor. Yeteri kadar da puanınız varsa bu açtığınız paket setinin bir kartını direkt olarak puanla alabiliyorsunuz. Aslında bu videoyu biraz daha böyle rehberimsi de yapmak istiyorum. Hani bir seri yapma durumu olmaz ama tek bir videoluk oyunu anlattığım rehberim olsun diye birazcık daha detaya gireceğim. Normalde gerçek hayatta aldığınız kartlar gibi yine tabii ki bu oyunda da kartların nadirlikleri var. Gerçek hayattakiyle tamamen aynı olmasa da yine bu oyundakiler de kendince nadirliklerine sahip. Öncelikle en düşükten başlarsak tek karo işareti bulunan kartlar oyundaki en yaygın yani common derecesindeki kartlar. Sonrasında iki karo işaretli olan kartlar geliyor ki bunlar da uncommon oluyor. 3 karo olanda da artık holo versiyona geçiyoruz. Holo kartta ne demek oluyor? Kartın Pokemon resminin olduğu yer parlıyorsa bu holodur.
Geldik 4 karo olanlara. Bunlar da keza aynı şekilde holo kartlar fakat bu kartların farkı EX olmaları. Yani bakın, Pokemon'un adının yanında EX yazıyor. EX'in anlamı da ekstra güçlü olmaları. Ekstra kelimesinden EX diye adlandırmışlar. Yanlış hatırlamıyorsam ilk kez Pokemon Ruby ve Sapphire Expansion'ında gelmişti bu EX'ler. Bunun da bir üstüne çıkarsak artık karoları bir kenara bırakıp yıldızlara geçiyoruz. Ki bu yıldızlı olanlar diğerlerinin aksine full art oluyorlar. Yani kartın zemin kısmı yok. Pokemon'un resmi tüm kartı kaplayacak şekilde. Bunların tabi çerçeveleri holo olduğu için reverse holo olarak geçiyorlar. Holo kartlar daha değerli fakat bu full art olduğu için reverse holo olmasına rağmen diğer karo nadirliğindeki holo kartlardan daha nadir ve daha değerli. Tek yıldızdan sonra da iki yıldızlı kartlar geliyor. Bu kartlar tabii ki hem holo hem de full art kartlar. Gördüğünüz üzere kartın her yeri parlıyor. Bunun hemen sonrasında 3 yıldızlı kartlar geliyor ki bunların da çerçeveleri daha değişik fark ettiyseniz. Normal bir çerçeveye sahip değiller ve reverse holo kartlar. Son olarak da şu anda oyundaki en nadir kart çeşidi olan full art gold holo kartlar var. Onların da nadirlikleri taç simgesi olarak gösteriliyor. Zaten kartı hareket ettirdikçe farkı anlaşılıyor. Evet, oyundaki şu anda bulunan kart nadirlikleri bu kadar. Tabi daha ileride aynı EX'ler gibi GX'ler, V'ler, VMAX'ler gibi farklı setler de gelir diye tahmin ediyorum. Hatta şöyle bir info daha vereyim. Normalde gerçek kartlarda secret kartlar diye şeyler var. Hani atıyorum bir set var ve o sette 150 adet kart var. Ama secret kartların altındaki yazıya bir bakıyorsunuz. 150 son olmasına rağmen o kartın numarası 151. Hatta örneği de vereyim. Şu an bizim açtığımız kart paketleri A1 Genetic Apex serisi. Koleksiyona geldiğinizde bu sette 226 tane kart olduğunu söylüyor. Fakat aşağıda 226. karta geldiğimde bende numarası daha yüksek olan kartlar var. Yani bu kartlar tahminimce bu oyunun secret kartları olarak geçiyor ve haliyle çok daha değerliler. Benim size tavsiyem, eğer ki oyuna ilginiz varsa veya Pokemon seviyorsanız şu an kartlar azken bence oyuna direkt başlayın. Nadirlik kısmını bitirdiğimize göre de kısaca oyunun diğer sistemlerinden de bahsedeyim. Öncelikle bir Social Hub kısmı var. Bu kısımda kartlarınızı sergileyip flex atabiliyorsunuz. Ve ileriki güncellemelerde bu sekmeye trade de gelecek. Ve şahsen benim en çok beklediğim özellik de bu. Çünkü şöyle bir şey de var. Eğer ki bu trade olayı istediğim gibi çıkarsa piyasada kart satışları illaki döner. Yani yüksek ihtimal trade olayı iki tarafında hemen hemen birbirine eşit şeyler vermesiyle olacak gibime geliyor. Ama yine belli olmadığından net bir şey de söylemek mümkün değil. Umarım öyle çıkmaz da satışı döndürebiliriz. Bir de tabii videonun başında bahsettiğim PvP olayı var. Aslında bu sekmede hem PvP hem de PvE var. Siz isterseniz gidip gym mantığında işte solo modda oynayabiliyorsunuz veya diyorsanız ki ben böyle daha çekişmeli maçlar istiyorum. Farklı oyunculara karşı da savaşmanız mümkün. Ve tabii oyunda PvP olunca akla bir soru daha geliyor. Oyun pay to win mi? Şimdi başta söyleyecek olursam kısaca bir yere kadar evet, oyun pay to win. Hatta şöyle düzelteyim, eğer ki oyunda kart koleksiyonu kısmını kıskanıyorsanız, hani adam daha çok kart toplamış para yatırıp benden, evet bu pay to win olarak sayılır. Çünkü herif parayı yatırıp dilediği gibi paket açıp kart alabiliyor. Ama diğer yandan PvP yönüne bakacak olursak aslında pay to win diye bir şey yok oyunda. Neden yok diyorum? Çünkü Yıllarca hani en azından çok üst düzey olmasa da bir Pokemon savaş geçmişim var tabii ki. İşte bu Pokemon'un savaş oyunlarında birçok Legendary Pokemon'la da oynadım. Birçok normal Pokemon'la da oynadım ve şöyle söyleyeyim, çok güçlü Legendary bir Pokemon'u dümdüz bir Pokemon'da yenebiliyor. Niye? Çünkü bir kere element dengesi var. Oyunda EX kartlar için özel kurallar var. Şimdi bir savaşta sizin 3 tane canınız var. Yani 3 Pokemon kaybettiğinizde kaybediyorsunuz. Normal bir kart kaybettiğinizde 1 puan kaybederken EX kart kaybettiğinizde ise 2 puan kaybediyorsunuz. Tabi EX'lerin daha çok enerji istemesi gibi durumlar veya birçoğunda özel ikinci yeteneğini attığınızda enerji kaybetmeniz gibi hani bir sürü olayı olduğu için oyun biraz daha dengeleniyor böyle. Tabi onların da taktikleri var. Hani atıyorum EX kartı 3. kart olarak oynarsanız, yani atıyorum 3 canınız var ya. Hani sen gidip bir normal bir tane de EX kart kaybedersen kaybediyorsun oyunu. Ama sen ne yapabiliyorsun? 2 tane normal kart oynayıp önce onları kaybedersen son hakkın kaldığında zaten 2 can kaybetmen veya 1 can kaybetmen hiçbir şeyi fark ettirmiyor. O yüzden EX'leri sonda oynuyorlar genelde. Arka taraftaki bench kısmında işte enerji doldurup daha sonra patır kütür vuruyorlar. Bu sefer de yine hani bir pay to win olayı var mı diye akıllara takılıyor. Çünkü EX'leri hani arkada güçlendir, en son çıkart, patır patır vur. Siz tabii ki şu an yine hala pay to win vardı diyebilirsiniz. Ama yine yok diyorum. Niye? Çünkü dedim ya hani EX'leri adamlar arkada enerji doldurup oynatabiliyorlar. O zaman da adamdaki kartlar güçlüyse arkada güçlendirip onlara enerji basıp bizi yenebilir yine. Yani sonuçta pay to win vardı diyebilirsiniz. Ama işte başta dediğim gibi bu Pokemon'un dengesi yine orada devreye giriyor. Bir sürü oyunda support kart var. Yani mesela support kartlar nasıl oluyor? Atıyorum kırmızı kart var. Sen bu kartı oynadığında adamda 20 tane kart varsa hepsi gidiyor ve random destesinden 3 tane kart alıyor. Yani bu da nasıl bir play'i engelliyor? Atıyorum adamda Charmander var. O kartı gitti oynadı. Sonraki roundda Charmeleon oynayabilir. Hatta elinde bir de EX Charizard vesaire varsa onu da basıp Charmander'ı hayvan gibi güçlendirebilir. Ama tabii sen o kırmızı kartı oynadığın için ne oluyor? Adamın destesindeki o kafasındaki kurduğu plan gidiyor ve Charmander'ı geliştiremiyor. Gelişmeyen bir Charmander da sana 10-10, 20-20 hasar vuruyor. Yani hiçbir şey yapamıyor. Adamın elindeki kartları görebilme kartları var sonuçta. Hani ona bakıp kırmızı kart oynayabiliyorsun. Veya baktın adam direkt olarak bir EX kart oynadı. Hani geliştirme versiyonu vesaire yapmadan direkt EX olanlar da var. Peki bunda ne yapacaksın? Adamın tabii ki enerji doldurmasına izin vermeyeceksin. Belirli supporter kartlar var. Yani atıyorum o kartı oynadığınızda adam ortadaki kartını değiştirmek zorunda kalıyor. Yani aktif olan, size saldırı yapan kartı değiştirmek zorunda kalıyor. Ve o zaman düşünseniz hani altın bir Mewtwo'nuz var. Oyundaki en nadir kart. Ve siz onun da enerjisini bile dolduramadan ortaya oynanmaya zorlanıyor. Hani anca iki tane enerjisi olacak da 50-50 hasar vuracak ki 50 hasarı zaten dedem de vuruyor hani rastgele kartlar. O yüzden de çok bir olayı kalmıyor. Hatta ve hatta o kart önde şu anda enerjisiz olarak canı gideceği için adam daha çok bir panik yapıyor. Çünkü düşünsene hani o kart enerjiyi dolduramadan, hiçbir şekilde bir şey yapmadan ölürse 2 puan kaybedecek adam. O yüzden hani dediğim gibi pay to win olayı vesaire oyunda en azından Başlarda var, sonrasında yok. Başlarda var dememin sebebi de şu, hani o supporter kartlarını vesaire toplamanız en azından birkaç hafta sürecek. Çünkü hani sonuçta bu supporter kartlar öyle çok nadir kartlar değil. Sadece hani başta toplamakta birazcık sorun çekersiniz. Ama hani gerçekten onun dışında merak etmeyin, dengesi oyunun bence gayet güzel. Hani tabii ki EX'lerin bir ekstrası artısı oluyor haliyle ama yenilemez seviyede bir zorluk yok asla. Hatta Pokemon'lara karşı doğru elementle savaşırsanız EX'lerin şansı bile kalmıyor. O yüzden pay to win olayı başları hariç yok. Evet, Pokemon'un yeni TCG oyunu incelemesi mi diyeyim artık, rehberi mi diyeyim, bu kadardı. Büyük ihtimalle oyunu bayağı bir süre oynarım, o yüzden eklemek isteyen olursa yine ekranda ID'mi koydum. Açıklamalarda vesaire de bırakırım. O zaman video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.